Sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Türkiye'nin sevilen YouTuber'larından biri olan Emre Gül'den bahsedeceğim. Kendisi eğlenceli içerikleri, samimi tavırları ve yaratıcı videolarıyla YouTube dünyasında kısa sürede büyük bir hayran kitlesi kazandı.
Ne bakıyorsunuz lan? Dönün bakalım.
Manyak mısın lan sen?
Peki Emre Gül kimdir? Nasıl bu kadar popüler oldu? İşte bu videoda onun YouTube serüvenine, içeriklerine ve başarısının sırlarına yakından bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Selam arkadaşlar, yeni YouTube videosuna hoş geldiniz.
Emre Gül yirmi üç Nisan bin dokuz yüz doksan dört Adana doğumludur. bir nokta on santim boyunda, otuz dokuz kilodur. Eğitim hayatı hakkında ilk, orta ve lise ile ilgili bir bilgi bulamadım. Sadece üniversite olarak Mersin Üniversitesi Elektrik Elektronik bölümünden mezun olduğu bilgisini bulabildim. Başka bir veri bulamadığım için eğitim sürecini atlamak zorunda kalıyorum.
Ben bundan iki yüz kırk yaparım lan, iki yüz kırk diyor. Çok güzel oldu. Evet, bakalım bunu alan şanslı kişi kim olacak?
iki bin yirmi beş yılı itibariyle otuz bir yaşında olan Emre Gül, doğuştan gelen hormon kaynaklı hastalığından dolayı boyu ve sesi yaşıtlarına göre farklıdır. Bu dış görüntüsü her ne kadar dezavantaj olarak görünse de hayata pozitif bakan ve neşeli tavırlar sergileyen Emre bu durumu avantaja çevirmiştir. iki bin yirmi bir yılında Elif Gül ile dünya evine giren Emre'nin evliliği hakkında sosyal medyada kurgu ve sahte evlilik olduğu dedikoduları yapılsa da Emre'nin mutlu bir evliliği olduğu gözlenmektedir.
Evliliğiniz gerçek.
Evliliğimiz gerçek mi? Işık yanıyor arkadaşlar şimdi herkesin beyninde. Kimisi diyor yalan evlilik, kimisi diyor gerçek evlilik, kimisi inanmıyor. Arkadaşlar e, evliliğin sahtesi olmaz. Biz iki taraflı olarak masraf yaptık, emek verdik, çok büyük gayret gösterdik. Sırf prim olacak diye, sırf e, videolarda oynanacak diye bir evlilik yapmadık. Böyle bir şey olamaz, bu imkansızdır. Benim annem e, kendi çeyizimi dizdi, ben kendi eşyalarımı aldım. Emre çok büyük e, eşya masrafına girdi, mobilya masrafına girdi. Yani çok büyük emek var. E, bir sırf oyun için, kurgu için buna değmez. O yüzden evliliğimiz gerçek ve biz Ve biz severek evlendik.
YouTube'dan o kadar kazanılmıyor.
İki insanın sevmesi yalanı olamaz. Böyle bir şey yok. İnşallah Rabbim de tüm sevenleri kavuşturur. Herkese güzel bir evlilik nasip eder.
Başla maşallah diyerek video başlayın.
Bu mutlu evlilikten Emre Doruk ismini verdikleri erkek evlatları bulunmaktadır.
Ama nazar değmesin, ama yumurta çıkamasın. O da bizim oğlumuz, sizin de
Yeğenleriniz, evlatlarınız. Artık bu hepinizin yeğeni.
arada verebiliriz çok.
<laughs>
Mami, Sefa ve Sinan Facia Üçlü grubunu kurarak sosyal medya sektörüne giriş yapıyorlar. Ekibe sonradan katılan Emre, samimi ve doğal halleriyle izleyicinin kalbinde yerini yapıyor. Uzun yıllar Vine platformunda başlayan serüven daha sonrasında YouTube'da tahmin edemeyecekleri noktaya geliyor.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm lan.
Aleykümselam kardeş.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kardeşim aynı mahalle işte, görüyorsun, bekliyoruz, buradayız işte.
Neyse kardeşlerim, var mı bir isteğiniz arzunuz? Yengeniz bekler, ben gideceğim.
Kardeşim bir kısa parlament alsan çok makbule geçer be.
Parlament. Bir tane kısa, tamam.
Ulan yirmi milyon veriyorum, bir buçuk kalıyor. Daha ben parlament içmiyorum, adamları alıyorum. Ne iş lan bu?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Geçen süre zarfında Emre'nin abone sayısı iki milyondan da fazla oluyor ve her geçen gün artmaya devam ediyor. Ekip bu samimiyetinin meyvesi olarak kanalları ile aynı ismi olan Facia Üçlü isminde sinema filmi çekiyorlar. Her zaman her şeyin güllük gülistanlık olmadığı gibi her ne kadar iyi arkadaş olsalar da geçmiş zamanda fikir ayrılığına düşerek ayrılma kararı alıyorlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Öncelikle bugün Survivor çekiyoruz.
Ve hepsi kendi kanallarında yol yürümeyi seçiyor. Bir dönem küs olsalar da kendilerine yakışanı yapıyor ve barışıyorlar. Zaman zaman ortak video çekiyorlar.
Abiler girdim kapıdan içeri. Adamlar üç kişi. Bana bakıyor. Tak çektim silahı dayayacağım. Bam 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 diye.
Sallama lan.
Anne, benim sucuklu yumurtam nerede?
Ne annesi lan? Ne sucuklu yumurtası oğlum?
Emre güncel olarak kanalında pusu, kışkırtma, ülke seyahatleri ve güncel konular hakkında videolar çekiyor.
Dayım bize her şey yakışır.
Evet. Ama uzaylıya benziyor ha.
Artık sen de bir uzaylı oldun.
Tam bağ küsmüş. Niçe küsmüş? Bir sorun bakalım. E? Kokoreç yemeye gitmemişim onunla. Abi zaten ben onunla evlenirken en büyük boku yemişim. Tekrardan bir bok yemeye hiç niyetim yok. Ha git de kendin ye kokoreçini.
Elleyin.
Evet arkadaşlar, bugün hayata bir sıfır geriden başlamasına rağmen havlu atıp pes etmek yerine mücadele edip savaşan ve geldiğimiz noktada bu savaşı kazandığı aşikar olan Emre Gül'ün hayatına bir göz attık.
Allah'ını seven ellesin.
Her ne olursa olsun mücadeleye devam etmek gerektiğini bizlere gösteren Emre'ye hayatında daha da başarılar dileriz. Araştırmamı istediğiniz başka isimler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.